Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la gıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Sadakallahul azim. Rabbena yessir. Rabbena ve la tu'assir. Rabbena temmim bil hayr. Amin. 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 Değerli hazirun, değerli katılımcılar, her biriniz hoş sefa geldiniz. İnşallah önümüzdeki yarım saat sizler için salih amel, bizler için salih amel olur. İnşallah sizler eyleyeceğiniz şeyleri dinleyebilir, bizler de eylediğimiz şeyleri, eylemeye cehd ettiğimiz şeyleri söyleyebilmiş oluruz. İyiliğin tezahürlerinden biri de hizmet etmektir dedik. Hizmet kelimesi malumaneniz çok uzun bir süredir kirlenmiş halde. Hizmet neredeyse kavramsallaşmıştı. Fakat cemaat kelimesi gibi hizmet kelimesinin de bu kirliliğine müsaade etmemek lazım. Birilerinin zihin dünyasında ne kadar çirkin anlamlara gelse de bizim kavramlarımızı başkalarının dilediği şekilde doldurmalarına izin vermemek lazım. Bunu yapmanın yolu da bu kelimeleri sahih bir şekilde kullanmaktır. Bu kelimeyi biz en sahih şekilde kullanmak zorundayız. Tıpkı cemaat kelimesi gibi, tıpkı davet kelimesi gibi, tıpkı cihat kelimesi gibi. Bu kelimelere eğer bir anlam verilecekse, bu kelimeler hakkında konuşulacaksa buna en temel hak sahibi bu kelimeleri hayatının merkezine koyan, bu kelimelere ömrünü vakfeden bizlerin işidir. Başkalarının bu kelimelere yüklediği anlamları reddediyoruz. Hizmet de çok aziz bir kelimedir ve başkalarının çirkinleştirdiği bu kelime aslında tam da şimdi bizim anlatacağımız şekilde anlaşılabilir. Hizmette önce dilerseniz akışı bir tayin edelim. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Hizmet eden ile hizmet edilen arasında bir akış gerçekleşecek olsaydı bu akış nereden nereye doğru olurdu? Yani hizmeti alan kişi mi, hizmeti eden kişi mi daha azizdir, daha üsttedir, daha muteberdir ve daha çok beslenir? Bu işten daha karlıdır.
Hizmeti alan, hizmet almak yani, hizmet kelimesinin mevcut siyasi konjektürde işte vatandaşa hizmet götürmek anlamında kullanılan anlamını aslında gerçekten sahiden atıf yaparak, yoksa bir hizmetçinin efendisine hizmet etmesindeki anlamı ben biraz reddedeceğim. Hizmet eden kişi, hizmet ettiği kişinin karşısında daha azizdir aslında. Hizmeti sunan kişi, yani hizmetçi daha karlıdır. Çünkü hizmet edişte bir faaliyet vardır, bir edimlenme vardır, bünyeye bir şeyler dahil olur. Hizmet eden kişi daha çok müstefid olur bu durumdan, daha çok istifade eder. O yüzden hizmet etmek daha âli bir makamdır hizmet almaktan. Hizmet etmeye talip olmak özellikle sevdiklerimize, özellikle sosyolojik katmanlarda bizden aşağıdakilere, işte öğretmensek öğrencilerimize, işverensek işçimize, alimsek talebemize hizmet etmek, yaşça büyüksek küçüğümüze hizmet etmek çok mukaddes bir terbiye biçimidir. Yani hizmet ettikçe yüceliriz. Peki hizmet etmek ne demektir? Yani akış bu yöndedir, tamam, bunu nispeten anladık gibi. Peki hizmet etmek deyince ne kastediliyor? Hizmet etmek deyince hizmeti talep eden kişinin bizden talep ettiği şeyi aynı ile yapmak anlaşılmamalıdır. Evet, bazen işte su istediğinde çocuğumuz, öğrencimiz 5 dakika erken çıkmak istediğinde, işçimiz işte kullandığı bütün izin haklarını tamamlamış olmasına rağmen 2 gün daha izin istediğinde gibi böyle bir şeyler talep ettiğinde onu yapmak belki kolayca anlaşılabilir dışarıdan bakıldığında, böyle de görülebilir. Fakat hizmet etmek bazen o kişinin dediği şeyi yapmadan onu incitmeyip, onu bir şekilde gönülleyip, yalan söylemeden kandırmak. Duydunuz mu bunu? Kandırmak. Şimdi kandırmayı biz yalan söylemek olarak anlıyoruz değil mi? Kandırmak. Mesela suya kanılır bilirsiniz. Su içen suya kanar. İşte onu kandır. İki tatlı söz ile, bir güzel cümle ile, bir tebessüm ile onu kandır deyince yalan söyle anlamında değildir bu kandırmak. Yani o noktada, o hususta o kişiye iyi gel. O kişinin gönlünü al demektir.
Kandırmak. Mesela yaşlılıktan bitap olmuş, ilaç vermedikçe başının ağrısının geçmeyeceğine inanan, doktor doktor gezdirdiğiniz halde bir türlü ağrıları dinmeyen bir yaşlınız olduğunu düşünün. Bir de bu Alzheimer olsun bu yaşlınız ve sürekli hani hastalık hastası dediğimiz bir durumla sürekli ilgi istemektedir ve o işte meşhur ilacını içtiğinde hep ağrısı geçmektedir. O meşhur ilacı da bir türlü falanca doktor yazmamaktadır. İşte o falanca doktorun yazmadığı meşhur ilaç eğer bir bonibona benziyorsa, onu yaşlı anneannenize verdiğinizde, o kişinin de ağrısı dindiğinizde yalan söylemiş olmazsınız. Onu kandırmış olursunuz. Yalan söylemek çirkindir ve haramdır. Kandırmak biraz farklı bir eylemdir, biraz farklı bir ameldir. Hizmet etmek yeri gelince bebeğinizi, evladınızı, eşinizi kandırmaktır. Hatta bazen bu Alzheimer örneğinin dışında kandırıldığını da görebilir muhatabınız. Ama bu kandırmak, geçiştirmek de olmamalıdır. Ortada bir emek olmalıdır. Sahici, ciddi, hesabı verilebilir, damıtılmış, nitelikli bir emekten bahsediyorum. Emek. Yoksa öyle laf olsun, torba da olsun bir şekilde günü geçiştirmek, o eylemi baştan savmak, öyle parmağının ucunda yapıvermek. Bırakın bu hizmet meselesini, hiçbir hayatın hiçbir katmanında, hiçbir durağında, hiçbir iş tutuş biçimi baştan savma yapılamaz, caiz değildir. Hiçbir iş baştan savma yapılamaz. Olsun işte, torba dolsun işte, olmuş görünsün diye yapılamaz. Yapılıyorsa ortada ne rıza vardır, ne eylem vardır, ne salihat vardır, ne hasenat vardır, hiçbir şey yoktur. Baştan savma iş yapılamaz. Yapılmamalıdır. Bana çok mantıksız geliyor. Sana mantıksız geliyor. Sana mantıksız geliyor olmasa o şeyin mantıksız olduğu anlamına gelmez. Ya bunu yapmak üzere orada istihdam edilmişsen bunu yapacaksın. Mış gibi davranmak helal değildir, caiz değildir. Dönelim hizmet etmek. Sahiden hizmet etmek. Hizmet ettiğinizde âli olursunuz. Hizmet ettiğinizde kanatlanırsınız. Hizmet ettiğinizde hafiflersiniz. Hizmet edelim. Modern nesil sürekli hizmet almaya odaklı bir bakış açısına sahip. Babasını bankamatik gibi gören, devleti istihdam etmeye mecbur zanneden, madem beni var kıldınız, madem beni vatandaş saydınız, madem beni bu piyasada nefes alır verir hale getirdiniz, o halde ben şunları talep ederim arkadaş Diyecek kadar hodbin, diyecek kadar cahil cesareti içerisinde bulunan bir kuşak var malumunuz. Bu kuşak sürekli zaten yapacağın şey yapıyorsun, bunun karşılığında bir de minnet ve teşekkür mü bekliyorsun üstenciliğiyle devletin ona hizmet etmek zorunda olduğunu, milletin ona hizmet etmek zorunda olduğunu, zenginlerin ona burs vermek zorunda olduğunu, anne babasının onu madem dünyaya getirdi ona her türlü imkanı sağlamak zorunda olduğunu falan böyle sürekli dillendiren, bunu da en temel hakkı olarak gören bir tipoloji. Bu tipolojinin mutlu olması mümkün değildir. Çünkü bu tipoloji iki adım sonra şu cümleyi kuruyor. Madem Allah beni yarattı, o halde herhalde yani cennete koyacak. Yaratırken bana beni sordu mu diyecek kadar da düz bir mantıkla cahilce konuşabiliyor. Bu merduttur. Bu makul, bu böyle vicdani bir çerçevenin dışında bir duruştur. Hizmet talep etmek, hizmet beklemek, her daim çevresindekilerinin kendisine böyle istediklerini yerine getirecek bir ordu şeklinde etrafındaki insanları konumlandırmak yanlıştır. Bu kişiye dilediğini, istediğini vermek de ona hizmet etmiş olmak değildir. Burada o kişiye hizmet etmek demek, bir saniye dünya böyle yürümüyor deyip layık veçhiyle bir şok tedavisi gibi, bir cerrahın eline neşteri alıp da hiç canı yanacak mı diye bu hastanın düşünmeden o uru alması gibi, efendime söyleyeyim bir güreşçi hocanın talebesinin sırtı beli acıyacak mı demeden alıp onu böyle yere yatırması gibi, ona bir şey öğretmek adına böyle biraz silkelemek, böyle bir düz duvara çarpmasını kurgulamak ne ayıptır, ne günahtır, ne de hizmet dışıdır. Bu hizmet etmektir. Her daim hizmet mantığı içinde, her daim nasıl faydam olur, nasıl yararım dokunur, nasıl salih ameli olabilirim, nasıl onu cennete yaklaştırabilirim deyu zihin aşındırmak mümince bir tavırdır. Hele ki aile içerisinde. Mesela çocuğa hiçbir iş vermemek aile içerisinde. Fatura yatırtmamak, sofrayı kurdurmamak, odunları böldürmemek, ne bileyim işte lavaboyu temizletmemek, kapının önünü düzeltmemek falan falan, işte yazları çalıştırmamak, aman gözümün önünde dursun, bir bilgisayarın başında otursun, işte eline bir ekran vereyim de benim içim acımasın, hep böyle gözümün önünde dursun deyip çocuk hiç elleri nasırlaşmamış bir çocukluk geçirmek geçirmek ona, dizlerinin hiç kanamadığı bir çocukluk geçirmek, hiçbir sorumluluğun verilmediği bir çocukluk geçirmek aslında o çocuğa hizmet etmek değildir. Aslında kişinin kendi konfor alanından taviz vermemesi demektir. İşin özünde esasında endişe, kaygı ve o şeye, onu hayata, o çocuğu hayata hazırlamak uğruna ödenecek bedeli ödemekten kaçmak vardır. Onu o bedeli ödemek istemediği için, onunla mesai harcamak istemediği için, onunla sahici bir ilişki gerçekleştirmek istemediği için en güzel şey yapıyor, bir ekran veriyor eline ve bu ekranın uyuşmuş zihni karşısında kendisini çok iyi hissediyor. Çünkü odasında, çünkü biliyor ki kekiyle gazozunu tüketiyor. Çünkü biliyor ki hiç kötü bir şey yapmıyor. Buna inanıyor ebeveyn ve çok rahat ediyor. Çocuk 20 yaşına gelmiş, bir kere bir yerden bir yere gitmemiş, bir sorumluluğu başından sonuna kadar halledememiş, hiçbir şekilde canı yanmamış, hiç şurasında kursağında bir şey böyle düğüm olmamış, hiçbir şeye ulaşamaz olmamış. Her şey elde edilmiş, şak demiş olmuş, şuk demiş olmuş, acıkmış ağzına yemek tıkılmış, yiyebileceğinden daha fazla hazırlanmış, yemek istemediği şeyler derhal önünden kaldırılmış, her ne yemek istiyorsa o önüne yığılmış, dilemediği kadar, istemediği kadar yığılmış, çocuk hiç yoksunluk yaşamamış. O yüzden modern dünyanın en büyük mahrumiyeti bence mahrumiyetten mahrum bırakmak. İnsanları mahrumiyetten mahrum bırakarak çok büyük bir şey ellerinden alıyoruz. Çok büyük bir şey ellerinden alıyoruz ve o insanlar hiç mahrumiyet yaşamadıkları için sahici sevinci de yaşayamıyorlar. Hiç siyahı görmedikleri için beyazla ilgili bir kanaatleri de olmuyor. Hiç sivri bir şeye dokunmadıkları için dikkatli olma hassasiyetleri gelişmiyor. Çok böyle savruk, çok dikkatsiz, çok acemice, çok sakar yaşıyorlar. Çünkü dikkat edecekleri bir ortam yok. Etrafta hiç sivri cisim yok. Dizlerini acıtacak hiçbir çakıl taşı yok. Hiçbir şey yok. Çok aşırı koruyuculuk bir baba, anne babanın evladına yapacağı kötülüklerin belki en büyüklerinden biri. Mesuliyet vermek, sorumluluk vermek, verdiğiniz mesuliyeti ve sorumluluğu layıkıyla yerine getirmesi için mesai harcamak, bu mesai harcarken incitmemek, şahsiyetini ezmemek, heybenizdekini ona aktarırken tecrübenizi, bilginizi, bilincinizi onunla paylaşırken onu ezmemek, onun da bir birey olduğunu falan kabul etmek ve benzeri pek çok şeyi alt alta koyduğunuzda ciddi bir emek harcamanız icap ediyor. İşte o yüzden eskiden beceriksiz kızların anneleri kınanırmış. Ev ne kadar düzgün, temiz, düzenli, ikramlar ne kadar muntazam olursa olsun kız çocuğu bir şey yapamıyorsa, yani yapmak marifet değil, önemli olan yaptırmak dermiş eski kadınlar. Yani annelerinin o terbiyeyi verememesinden kaynaklı kızları değil anneleri kınarlarmış. Ev ne kadar tertipli düzenli olursa olsun, ya maksat evin tertip düzenli olması değil mi? Evet. İşte ev tertipli düzenli, daha ne olsun?
İşte bunu ben yapıyorum. Hayır, sen yapıyorsun, yapmışsın ama mesele bunu yaptırabilmektir aynı hassasiyetle. Yani matematik öğretmeni çok güzel problem çözebilir ama onun mahareti problem çözebilmesinde değil, o problemi herkesin çözebileceği ortamı sağlayabilmesindedir. İşte en akıllısı da, en aklı az olanı da, en zekisi de, en zor anlayanı da o matematik problemini çözmeye başlayabiliyorsa matematik öğretmeninin başarısından bahsedilebilir. İşte hizmet etmek bazen budur. İş yaptırmak, canını yakmak, sınırlar çizmek, ceza vermek, hayır diyebilmektir ve taviz vermemektir. Ama bu çocuk terbiyesinin dışında karı koca o yatay ilişkide olabildiğince hizmet etmek, işte olabildiğince yük almak, olabildiğince çaba sarf etmek. Bunu yaparken elbette ki geçen paragraflarda da söylediğimiz üzere arkadaşlar, yani böyle bir minnet beklemek, böyle bir teşekkür beklemek, yani bunları yapıyorum, bunları da görün falan demek. Hizmete dahil midir? Değildir. Bunları beklediğiniz an hizmetkarlığınıza halel gelir. Hadimliğinize halel gelir. İstihdamınıza halel gelir. O yüzden Allah'ın sizi müstahdem kıldığı, yani istihdam ettiği yer hizmetkarlıktan, hadimlikten çıkar, kibre dönüşür. Artık siz ekabir olursunuz. Yani yapıyorum da bunları da görün canım. Yani bakın neler yapıyorum. Buraları böyle yapıyorum, şuraları şöyle yapıyorum, daha yetmiyor bunu da yapıyorum. Ne kadar şükürsüz, teşekkürsüzsünüz. Siz böyle ne kadar nankörsünüz. Nimeti hatırlatmak nimetin failine caiz değildir. Yani yemeği ikram eden ev sahibi, ya insan bir teşekkür ederim der ya. Ya bir elinize sağlık der, aşk olsun ne kadar kabasınız derse hem nezaketsiz davranmış olur, hem de gerçekten yerle yeksan etmiş olur her şeyi. Nimete şükrü, nimete muhatap olan kişi belki de diğerine hatırlatabilir. Yani kardeş kardeşe hatırlatabilir. Ya ne kadar çok ikrama mazhar oluyoruz. Burada bir teşekkür farz olur. Burada bir dua farz olur demek gerekir. Yoksa nimeti verene işte ben bunları bunları yapıyorum, benim karşımda müteşekkir olacaksınız dediğinizde ortada nimet de kalmaz, hizmet de kalmaz, hadimlik de kalmaz. Peki niye istihdam etmeyi zikrettim? Çünkü çok güzel bir bakış açımız var İslam düşüncesinde. Allah'ın indindeki yerinizi merak ediyorsanız halkın indindeki, halkın gözündeki istihdamınıza bakın denir. Yani Allah sizi nerede istihdam etmiş?
Siz kendinizi nerede huzurlu hissediyorsunuz? Borsada, okeyde, yemek yerken, arabayı hızlı sürerken, Instagram keşfetinde, TikTok'ta kaydırırken falansa huzur hissettiğiniz yer işte Allah'ın indindeki yeriniz orasıdır. Kimse bilmezken yardım kolisi dağıtırken, derneğin çamurlu yerlerini paspaslayıverirken, çaktırmadan bir yetimin cebine harçlık koyuverirken, hiç kimsenin bilmeyeceği, duymayacağı yerlerde gizli saklı gözyaşı dökebiliyorsanız işte Allah'ın indinde istihdam edildiğiniz yer, yeriniz orasıdır. Herkes nerede kendini var hissediyorsa, nerede yorulmuyorsa, nerede değerli oluyorsa, nerede kalbinin ritmi değişiyorsa, nereye ulaşmak için emek harcıyorsa işte Allah katında oradadır. Yani siz nereden çıkıp nereye gidiyorsunuz? Gidiş yeriniz neresi? Yani döndüğünüz yer neresi? Dönüp dolaşıp varmak istediğiniz yer, huzur bulduğunuz yer, dinlendiğiniz yer neresiyse işte Allah indinde de oradasınız. Dikkat ederseniz bir emek var. Bir emek işçiliği var. Emek yoksa yoktur arkadaşlar. Emek harcayacağız. Alnımız terleyecek. Parmaklarımızın uçları nasır tutacak. Bir madalyon gibi, bir şeref nişanı gibi taşıyacağız bu nasırları. Ellerimiz çamura bulanacak, eteklerimiz tozlanacak, kıyafetlerimiz yıpranacak, saçımız sakalımız ağaracak. Ömrümüzü hizmette, ömrümüzü Allah yolunda gayrette harcayacağız. Bütün enerjimizi olabildiğince rızaen lillah kullanacağız. Peki bunlar olunca her şey yolunda mı gidecek? Hayır. Bunları yaptığımız için her şey yolunda gitmeyecek. Bunları yaptığımız için tenkit edileceğiz. Bunları yaptığımız için itham edileceğiz. Bunları yaptığımız için sitem duyacağız. Bunları yaptığımız için canımız yanacak. Kasamız, kesemiz, enerjimiz harcanacak. Vaktimiz gidecek. Hiç teşekkür, teveccüh, ilgi, iltifat, alaka falan da görmeyeceğiz. Evet. Böyle olacak. Peki olsa ne olur? Yani olur ama şımarmayız. Olmasa da vazgeçmeyiz. O yüzden emek harcayacağız. Emeksiz alın teri dökmeksizin, belimizi omzumuzu ağrıtmaksızın, kucağımızda hediye paketi gibi bulduğumuz her ne varsa, her ne varsa bizi cennete yaklaştıramaz. Bize tevarüs eden, bize hediye edilen, bize ikram edilen, hiç karşılığında emek harcamadığımız, hazır bulduğumuz her ne varsa bizi rızaya erdiremez.
Bu mümkün değildir. Bu Allah'ın adalet sıfatına terstir. O yüzden emek harcayacağız. Ama ruhumuz yorulacak, ama kalbimiz acıyacak, ama bedenimiz yıpranacak, ama zihnimiz bulanacak, emek harcayacağız. Geceleri uykumuz kaçacak, gündüzleri iştahımız kaçacak. Olmaz. Olmaz. Başka türlü olmaz arkadaş. İlgi ve emek. Bu ilgi ve emek doğal bir çocuk doğurur. Doğal bir netice ortaya çıkar. Bu neticenin adı sorumluluktur. Sorumluluğu Kur'an'da hangi kavramla bitiştirirsin? Kur'an'da sorumluluk deyince aklına gelen Kur'an kavramı hangisidir derseniz şayet ilk gelen aklıma takvadır. Takva. Vikaye kökünden türeyen takva tam da sorumluluğu karşılar. Sorumluluk her durum ve her şartta, her zaman ve her mekanda, şimdi ve burada bana ne düşüyor? Ne yapmam icap ediyor? Ne yapabilirim diye bir halin, bir makamın, bir mertebenin karşılığıdır sorumluluk. Şimdi ve burada ne yapabilirim? Bana düşen şey nedir? Gazze bombalanıyor. Bana düşen nedir? Suriye fethedildi. Bana düşen nedir? Sokaklarımızın hali pürmelali ortada. Aileler paramparça. Kadınlarımızın hali, erkeklerimizin hali, işverenlerimizin hali, işçilerimizin hali, siyasetçilerimizin hali, her şey ortada. Ben ne yapabilirim? Bu tabloya şahit olan bana düşen nedir? Bu soruyu çok sık sormalı ve vazife çıkarmalı, bir işin ucundan tutmalı. Fakat bu işin ucundan tuttuğumda ben kaş yapacağım derken göz çıkartıyorum. İyilik niyet murad etmişken ortaya kötü şeyler zuhur ediyor. Böyle bir evtik hali içerisinde bir şey yapmaya çalışırken kalp kırıyorum, gönül yıkıyorum. Yani ne bileyim hep böyle yanlış yapıyorum diyebilirsiniz. O acemilik de buna dahildir. O acemilik de sevdaya dahildir. Siz hizmet sevdasıyla yanarsanız acemilik bir seviyedir, sonra atlarsınız. Sonra tecrübe kazanırsınız. Aslında tecrübe nedir biliyor musunuz? Kirlenmişliktir. Yıpranmışlıktır.
Yani evet, bilirsiniz. Saflığınızı yavaş yavaş kaybedersiniz. Buna tecrübe diyorlar. Çok tecrübeli diyorlar. Yani çok şey görmüş geçirmiş. Ağlayarak gelen kişinin zengin olduğunu görmüş. Kardeşim dediği kişinin kocası olduğunu görmüş. Efendime söyleyeyim, para isteyen kişinin aslında para verecek, zekat düşecek kadar mal varlığına sahip olduğunu görmüş. Dilencilerin üçkağıtçı olduğunu görmüş. Çocukların yalancı olduğunu görmüş. İnsanların menfaatçi olduğunu görmüş. Gönlü, gözü, ruhu kirlenmiş. Bu kirliliğe tecrübe diyorlar. Bütün bunları gördükten sonra tecrübenin de bir hikmeti vardır. Tecrübeyi hikmetli kullanmak şöylece olur. Bütün bunları gördükten sonra hala ilk gelen ağlayanı, ya evet gerçekten sahiden ağlıyor olabilir diye bakabilmek. Yani evet çok kişi ağlarken yalandan ağladı ama gerçekten ağlıyor olabilir diye bakabilmek. O gerçeklik payını ihmal etmemek. Kendisine yalan söylendiğinde bile yalan söylüyorsun deyip basmamak, şöyle bir temkinli davranmak tecrübeyi hikmetli hale getirebilir. Şu hikaye ile bitirelim. Bir yolcu devesiyle yolculuk halindeyken çok perişan bir adam görür. Bu perişan adam aç bir ilaç, susuz bir halde böyle perişan bir durumda yalvarmaktadır bu gelen yolcuya çölün ortasında. Hay Allah der yolcu, hemen bir hışımla atlar devesinden, matarayı götürür bu garibanın ağzına dayar. Kana kana içerken ya hayırdır ne oldu, nasıl tek başına burada kaldın, vah töh iyi misin kardeşim derken bu adam suyu kana kana içen adam yolcuyu ittiği gibi devesine biner ve deveyi alıp kaçırır. Meğersem bir haramidir. Bizim yolcu şöyle arkasından bakar ve der ki dur ey yolcu, dur ey hırsız, dur. Tek bir şey istiyorum. Şayet bunu yaparsan aldığın her şeyi sana helal ediyorum. Ne olur bunu yap der. Yolcu, hırsız da döner. Ya sen ahmaklığına yani ne istiyorsun söyle. Suyunu mu bırakayım, yiyeceğini mi bırakayım falan der ileriden. Bu yolcu da der ki ne olur bunu kimseye anlatma. Tek isteğim budur. Her şey senin olsun, helal olsun. Tek ricam budur. Kimseye anlatma bunu der. Niye der? Ahmaklığını insanlar bilmesin diye mi? Ne kadar salak olduğunu insanlar görmesin diye mi? Niye anlatmam istemezsin diye merak eder. Yolcu der ki anlatma çünkü eğer anlatırsan insanlar bundan böyle garibana, düşküne, yolda kalmışa yardım etmekten vazgeçebilirler. Anlatma, bilmesinler.
Menkıbe burada bitiyor. Fakat ben buna şöyle bir süsleme yapayım. Orada o zat hidayet buluyor falan diyeyim mi? Hoşunuza gider. Menkıbeleri değiştirebiliriz. Ayet değil çünkü. <laughs> O zat öyle mi yahu subhanallah deyip, hayır öyle olmuyor arkadaşlar. Dönüp gidiyor. Sonra hidayete ererse bilmiyorum. Hidayet o kadar kolay değil yani. Belki bir tohum. Daha çok sulanması gerekir. Sorumluluk iradi bir eylemdir diyeceğim. Sorumlulukla iradeyi bitiştirerek anlatmaya devam edeceğim inşallah. Aile konusu, sevgi dedik, öncesinde ilgi dedik. Şimdi iyilik diyoruz. İyiliği sorumluluğa bağladık. Devam edeceğim inşallah. Çok teşekkür ederim. İyi ki buradaydınız. Varlığınızı hamd ediyorum. Sesimize ses verdiğiniz, kulak olduğunuz, nefesimize nefes verdiğiniz için iyi ki buradasınız. Burada olduğunuz için teşekkür ve minnetle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.